Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün Kurtuluş Mahallemizdeyiz. Evet. Yanlış duymadınız. Kurtuluş Mahallemizdeyiz. 2536 metrekare ve Gönen şehir merkezine sadece yürüme mesafesinde. Evet. Gelmiş olduğumuz yol ve çıkmış olduğumuz yol, her iki yolumuzda Kurtuluş Mahallemize gitmekte. Evet. 2500 130 metrekareydi. Evet, görmüş olduğunuz gibi içerisinde 120'den fazla Trabzon hurması ve yetişmiş ve etrafımız telle çevrili, telle çevrili olandan da evet ileriye kadar da asmalarımız mevcut. Elektriğimiz, suyumuz mevcut. İçinde de çok güzel bir ağaç evimiz var. Evet değerli takipçilerimiz, içerisinde de hobi amaçlı bir ağaç evimiz mevcut. Evet değerli takipçilerimiz, sadece Gönen şehir merkezine yani 20 lira çekirdek aldığınızda çekirdeğinizi çıtlayarak gidebileceğiniz konumda gerçekten çok güzel elektrik, suyumuz, her şeyimiz mevcut. Hurmalarımız yetişkin ve verime başlar. Bir yıla, iki yıla kadar başlar. Evet, intizamlı şekilde ekilmiş ve zaten şu ağaçlarımız hasada dönmüş durumda. 2500 metrekare diyelim biz buraya. Kurtuluş Mahallemize de yürüme mesafesinde. Hani hep istediğimiz yakın olsun. Akşamları çayımızı demleyip mangalımızı yapabileceğimiz bir bahçe istiyoruz diye herkesin gönlünden geçen bir bahçe. Evet. Gönen Kurtuluş Mahallemizde 2500 metrekare içerisinde 120 adet Trabzon hurmamız, yemişlerimiz ve tel boyunda da komple asmalarımız mevcut. Elektriğimiz, suyumuz ve 1+0 diyelim. Güzel bir ağaç evimiz. Evet değerli takipçilerim, sizlerin beğenisine sunduk. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet. Bizleri takipte kalmaya devam edin.